Akademik ve idari birimlerimizin yıl boyunca gerçekleştirdikleri faaliyetler ile gelecek döneme dair öncelikli ihtiyaçları ve planlamalarının değerlendirildiği Ankara Üniversitesi dördüncü Atölye Çalışmaları kapsamında günün ilk oturumu Eczacılık Fakültesi yöneticileriyle gerçekleştirildi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Senato salonundaki toplantıda daha önce yaptıkları üç atölye çalışmasında konuşulan konularla ilgili imkanlar çerçevesinde önemli adımlar attıklarını ifade etti. Araştırma üniversitelerinde proje, patent, yayın, ulusal ve uluslararası etkinliklerin ön planda olduğunu, Eczacılık Fakültesi'nin de bu çalışmalara katkı sunan fakültelerin başında geldiğini belirten Ünüvar, fakülte mensuplarına Ankara Üniversitesi'nin araştırma üniversitesi vasfına olan katkılarından dolayı teşekkür etti. Ünüvar, Eczacılık Fakültesi'nden daha büyük başarılar beklediklerini kaydetti.
Eczacılık Fakültemizin de hakikaten üniversitemizin önemli bir fakültesi olduğunu bir kez daha altını çizerek vurgulamak isterim. Ankara Üniversitesi bir araştırma üniversitesi ise ve araştırma üniversitesinde de proje, patent, yayın, uluslararası ve ulusal etkinlikler ön plandaysa Eczacılık Fakültesi bunların en başlarında gelen fakültelerimizden bir tanesi.
Açış konuşmasının ardından sunuma geçen Rektör Ünüvar, geçtiğimiz yıl yapılan Eczacılık Fakültesi atölye çalışmasında dile getirilen ihtiyaçların gerçekleşme durumlarının yanı sıra fiziksel ve mekansal iyileştirmeler, proje performansı, akademik kadro dağılımı, idari kadro dağılımı ve fakülte düşünce atölyelerindeki ana temalara ilişkin bilgiler verdi. Daha sonra Eczacılık Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Asuman Bozkır yaptıkları çalışmalarla ilgili sunumunu gerçekleştirdi. Ardından dekan yardımcılarımız, bölüm başkanlarımız, ana bilim dalı başkanlarımız, fakülte yönetim kurulu üyelerimiz, araştırma görevlisi temsilcimiz ve fakülte sekreterimiz sırayla söz alarak yıl boyunca gerçekleştirdikleri faaliyetler, öncelikli ihtiyaçları ve ileriye dönük hedefleri hakkında bilgiler verdi. Rektör yardımcılarımız, koordinatörlerimiz, genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcımız ve daire başkanlarımızın da katıldığı toplantı sonunda anket gerçekleştirilerek toplantı sırasında katılımcılar tarafından dile getirilen ihtiyaçlar arasından öncelikli olanlar belirlendi. Toplantı anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.